Beni dünyanın her bir yerinden seyreden vatanımın değerli insanlarını saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü haberimiz Türkiye'den geliyor. Bilhassa emekli olacak vatandaşlarımızı ilgilendiren bir haber. Lütfen haberimi sonuna kadar izleyin. Bakın sonunda size detaylı olarak bir liste de hazırladım. Hangi meslekler, bu meslekleri yapanlar dikkat. Başlığımız şöyle. SGK'dan erken emeklilik kısıtlaması. Bu meslekleri yapanlar dikkat. Birkaç dakikanızı alacağım ve bu birkaç dakika içinde bütün bilgileri almış olacaksınız. SGK yıpranma payı uygulamasında önemli bir kısıtlamaya gidiyor. Tehlikeli ve riskli iş kollarına tanınan bu haktan uygun olmayan meslekler üzerinden bildirim yapılması üzerine SGK harekete geçti. Aşçı, bekçi, çaycı, danışman, hizmetli ve sekreter gibi risk unsuru taşımayan görevler yıpranma payı uygulamasının dışına çıkarıldı. Ve daha fazla da var meslekler, daha fazla meslekler de var değerli izleyiciler. Bakın belki de şaşırabilecek olabilirsiniz. Sanırım o mesleği de çok yapan vatandaşlarımız var. Bilhassa Türkiye'de. Sosyal Güvenlik Kurumu yıpranma payı uygulamasında önemli bir kısıtlamaya gidiyor. Tehlikeli ve riskli iş kollarına tanınan bu haktan uygun olmayan meslekler üzerinden bildirim yapılması üzerine SGK harekete geçti. Denetimlerde ortaya çıktı. Milliyet'in haberine göre Emeklilik Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından yapılan denetimlerde bazı iş yerlerinin tehlikeli iş kapsamında olmayan meslek gruplarını da yıpranma payına dahil ettiği tespit edildi. Bu meslekler kapsam dışına alınıyor. Uygulamanın dışına çıkan meslekler arasında aşçı, bekçi, çaycı, danışman, hizmetli ve sekreter gibi risk unsuru taşımayan görevler yer aldı. Bu durumun önüne geçmek isteyen SGK, Nisan 2025 itibarıyla geçerli olacak yeni düzenleme kapsamında bazı meslek kodlarından yapılan bildirimleri sistemden engelleyecek. Yanlış bildirim girişiminde bulunan işverenler sistem üzerinden uyarı mesajı alacak.
Kısıtlanan meslek kodlarına SGK'nın çevrim içi sistemi üzerinden erişebilecek. Böylece yalnızca gerçekten tehlikeli ve yıpratıcı işlerde çalışanlar erken emeklilikten faydalanabilecek. Şoförlük de kapsam dışına çıkarılıyor. Şimdi bu konuda tabii ki tartışabiliriz. Şoförlük trafikte bazen gerçekten tehlikeli bir meslek. İşte onun için diyorum bu konuda tartışabiliriz, tartışabilirsiniz. Yorumlarda da değerli izleyiciler sizler de düşündüklerinizi yazın da biz de bilelim ne düşünüyorsunuz bu konuda. Yeni düzenleme için verilen örneğe göre şoförlük mesleği yıpranma payı kapsamındaki işlerden olma ihtimali bulunmaması sebebiyle kısıtlanan meslek kodu listesinde yer alacak. Ancak yangın söndürme içinde çalışan itfaiye şoförlüğü yıpranma payı kapsamında değerlendirilebilecek. Yani itfaiyede şoförlük yapanlar bu listenin içinde değiller. Yıpranma payı gerektiren hatalı girişlerin önüne geçirilecek. Yeni uygulamayla yıpranma payı gerektiren fiili riske maruz kaldığı halde meslek kodu girişinin hatalı yapılmasıyla hakkını kaybedenlerin durumunun da önüne geçilmesi planlanıyor. Yıpranma payı nedir? Yıpranma payı halk arasında kullanılan adıdır. Yasal terminolojide ise fiili hizmet süresi zamı olarak geçer. Ağır, tehlikeli veya zor koşullarda çalışan sigortalılara hem bedensel hem de zihinsel yıpranmalarının telafisi olarak emeklilik öncesi ilave prim gün sayısı ve hizmet süresi tanınır. Bu sayede söz konusu çalışanlar normalden daha erken emekli olma hakkı elde ederler. Kimler yararlanabilir? 4A SSK ve 4C emekli sandığı sigortalıları, kanunun 40. maddesinde tek tek sayılan ağır, tehlikeli, yıpratıcı işlerde fiilen çalışanlar, sağlık çalışanları, yataklı döner sermayeli hizmet sunan hemşeriler ve eczacılar da 4146 sayılı kanun kapsamında FHSZ'den yararlanabilirler.
Başlıca örnek iş kolları. Şimdi değerli izleyiciler, bunlar bakın bu meslekler. Madencilik, kurşun, arsenik, kömür vesaire. Metal döküm, çelik üretimi, asit ve kimyasal madde üretimi, radyasyonla çalışan personel, polis ve jandarma teşkilatı, itfaiye ve arama kurtarma ekipleri, sağlık personeli, hemşire, eczacı vesaire, bazı öğretmen ve adliye personeli. Şimdi benim kafama takılan bir şey var değerli izleyiciler. Kanunun 40. maddesinde tek tek sayılan ağır, tehlikeli ve yıpratıcı işlerde fiilen çalışanlar, umarım zannederim ki bunun içinde de mesela inşaatta çalışan işçilerimiz, yani inşaatlarda duvarcı olsun, bu demirlerini birbirine bağlayanlar, Türkçe bunun ismini bilmiyorum. Burada İsviçre'de Eisenleger deniyor. Yani bilhassa inşaatta çalışanlar değerli izleyiciler, zannediyorum ki bu kanunun 40. maddesinde tek tek sayılan ağır, tehlikeli ve yıpratıcı işlerde fiilen çalışanlar, ama çok iyi biliyorum ki beni Türkiye'den izleyenler var ve bunu bilenler var. Sizden rica edeceğim. Murat Bozdoğan rica ediyor. Lütfen bana yorumlarda yazın. İnşaat işçileri nasıl uygulanıyor? Çünkü İsviçre'de inşaatta çalışanların normal 65 yaşına kadar çalışıyoruz. İnşaatta çalışanların kendi uygulamaları, kuralları var. Yanlış bilmiyorsam 60 yaşından sonra onlar belki de 58, İsviçre'den de beni seyreden vardır. Onlar da yazabilir inşaat sektöründe çalışanlar. 58 veya 60 yaşlarında onlar İsviçre'de emekli oluyor. Emekliliğe ayrılabiliyor. Bazı meslekler 60 yaşında emekli oluyor ama emeklinin %80'ini alıyor. 65 yaşından sonra full %100 emekli hakkını alıyor. Burada da bir değişiklik var yani. İsviçre ile şimdi karşılaştırabilirsek, ama Türkiye'de maalesef bazı meslekleri riskli olarak şimdi kimse kusura bakmasın ama aşçı, bekçi, çaycı, danışman, sekreter, yani bunlar pek yıpratıcı bir meslekler değil. Benim için yani yıpratıcı olan mesela bütün gün duvar ören bir işçi devamlı tuğlayı kaldır, dengele onu, Siz anladınız. Yani o gerçekten zamanla beliniz de ağrır, kolunuz da ağrır, her tarafınız ağrır. Siz beni anladınız. Yani bunlar zor işler. Devamlı ağır kaldır, yükleme yap. Bunlar bence yani vücudumuzu yıpratan meslekler. Tabii ki tehlikeli meslekler de var. Değerli izleyiciler, yorumlarda bana dediğim gibi yazarsanız sevinirim. Haberimi beğendiyseniz bir like verirseniz, abone olmayan arkadaşlar da şimdi bana ücretsiz bir halde abone olurlarsa gerçekten sevinirim, gurur duyarım. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin, sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.